Safahat Sözlüğü. A harfi. Aba, Arapça, kalın kumaştan yapılan cübbe. Abı hayat, Farsça, ölümsüzlük suyu. Aciz, Arapça, gücü yetmeyen, zayıf. Adab, Arapça, görgü kuralları, terbiye. Alem, Arapça, dünya, evren, varlıklar bütünü. Amade, Farsça, hazır, hazırlanmış. Arif, Arapça, bilgili, hakikati bilen kişi. Asi, Arapça, isyan eden, baş kaldıran. Avare, Farsça, başıboş, amaçsız gezen kimse. Ayan, Arapça, seçkin, ileri gelen kişiler. B harfi. Bade, Farsça, şarap, aşk içkisi. Bala, Farsça, yüksek, yukarı. Batıl, Arapça, geçersiz, hükümsüz. Beyan, Arapça, açıklama, ifade etme. Biçare, Farsça, zavallı, çaresiz. C harfi. Cahil, Arapça, bilgisiz, eğitimsiz kimse. Canan, Farsça, sevgili, gönül dostu. Cefa, Arapça, kötülük, eziyet. Celal, Arapça, yücelik. Cevher, Arapça, öz. D harfi. Dar, Arapça, ev, mekan. Dert, Farsça, sıkıntı, hüzün, üzüntü. Derun, Farsça, iç, derin, gönül. Didar, Farsça, yüz, yüz yüze gelmek. Divan, Farsça, şiir kitabı veya meclis. Duhter, Farsça, kız evlat. E harfi. Ebkem, Arapça, dilsiz. Ecdat, Arapça, atalar, geçmiş kuşaklar. Efkar, Arapça, düşünceler, fikirler. Ehli iman, Arapça, inananlar topluluğu. Emel, Arapça, amaç, istek, hedef. Emin, Arapça, güvenilir, dürüst kimse. Esma, Arapça, isimler. Esrar, Arapça, sırlar, gizemler.
H harfi. Hakikat, Arapça, gerçek, doğruluk. Halas, Arapça. F harfi. Fani, Arapça, geçici, kalıcı olmayan. Fecir, Arapça, şafak vakti. Feryat, Farsça, feryat, bağırış. Feza, Arapça, uzay, geniş alan. G harfi. Gaflet, Arapça, dikkatsizlik. Gam, Farsça, keder, üzüntü. Garip, Arapça, yalnız, yabancı. Gayret, Arapça, çaba, çalışma, istek. Gonca, Farsça, henüz açılmamış çiçek. Gönül, Türkçe, kalp, iç dünya. I harfi. Irmak, Türkçe, büyük su akıntısı. Irk, Arapça, soy, nesil, kavim. Irkdaş, Türkçe, aynı soydan gelen kimse. Irki, Arapça, ırkla ilgili, soyla ilgili. Irz, Arapça, namus, şeref. Islah, Arapça, düzeltme, iyileştirme. Islık, Türkçe, dudakları büzerek çıkarılan tiz ses. İ harfi. İbret, Arapça, ders, öğüt çıkarma. İffet, Arapça, namus, temiz ahlak. İhtiyar, Arapça, yaşlı kimse. İkbal, Arapça, talih. İlahi, Arapça, Tanrı'ya ait, tanrısal. İman, Arapça, inanç, Allah'a inanma. İsyan, Arapça, başkaldırı, karşı gelme. J harfi. Jandarma, Fransızca, askeri güvenlik kuvveti. Jurnal, Fransızca, günlük, ihbar, ispiyon. Jüri, Fransızca, değerlendirme kurulu. Jest, Fransızca, el, yüz hareketleriyle duygu belirtme. Jale, Fransızca, çiğ, sabah damlası. Jeton, Fransızca, metal veya plastik para benzeri nesne. Jilet, Fransızca, tıraş bıçağı. Jeoloji, Fransızca, yer bilimi. Jeopolitik, Fransızca, coğrafya ile siyaset ilişkisi.
K harfi. Kainat, Arapça, evren, yaratılmış her şey. Kâr, Farsça, kazanç. Kârin, Arapça, yakın, dost. Kamil, Arapça, olgun, eksiksiz. Keder, Arapça, üzüntü, sıkıntı. Kerem, Arapça, cömertlik, iyilik. L harfi. Lev, Arapça, tahta, levha. Leyl, Arapça, gece. M harfi. Mana, Arapça, anlam. Mahşer, Arapça, diriliş meydanı. Makam, Arapça, yer, mevki, durak. Masum, Arapça, günahsız, temiz. Mehabet, Arapça, heybet, saygı uyandıran görüntü. Mekan, Arapça, yer, alan. Melal, Arapça, üzüntü, bezginlik. Merhamet, Arapça, acıma, şefkat. Mesken, Arapça, ev, ikamet yeri. Mevla, Arapça, efendi, sahip. Mezar, Arapça, mezar, kabir. Minnet, Arapça, tefekkür, şükran duygusu. Mizan, Arapça, ölçü, denge. Muallim, Arapça, öğretmen. Mübarek, Arapça, kutsal, bereketli. Mütevazi, Arapça, alçak gönüllü. N harfi. Nazik, Arapça, nazik, ince, zarif. Naz. Naz, Farsça, cilve, şımarıklık. Nefes, Arapça, soluk. Nefret, Arapça, hoşlanmama, tiksinme. Nefretli, nefretli, Arapça, nefret duygusu taşıyan. Nefis, Arapça, çok güzel, hoş, arzu edilen. Niyet, Arapça, amaç, düşünce, plan. Nizam, Arapça, düzen, tertip, sistem. Nazikane, Arapça, kibar bir şekilde. Nihayet, Arapça, sonuç, sonunda. Narin, Farsça, ince, zarif, hassas. Nurlu, Arapça, ışıltılı, parlak, iyi ve güzel ruhlu.
O harfi. Oğuz, Türkçe, Türk boylarından biri. Oğul, Türkçe, erkek çocuk, evlat. Olan, Türkçe, varlık, mevcut durum. Olgun, Türkçe, tam gelişmiş, tecrübeli. Oltu, Türkçe, taş türü. Onay, Farsça, kabul etme, tasdik etme. Orman, Türkçe, ağaçlarla kaplı geniş alan. Orta, Türkçe, arada, iki şeyin arasında. Ozan, Türkçe, şair, halk şairi. Özge, Türkçe, başka, farklı, yabancı. Ö harfi. Ömür, Arapça, yaşam süresi. Öksüz, Türkçe, annesini kaybetmiş çocuk. Öfke, Türkçe, kızgınlık, hiddet. Ölüm, Türkçe, yaşamın sona ermesi. Örnek, Türkçe, model, benzer, misal. Öyle, Türkçe, o biçimde, o tarzda. Öz, Türkçe, iç, gerçek, saf kısım. Öğüt, Türkçe, tavsiye, nasihat. P harfi. Perde, Farsça, sahne arkasındaki örtü, gizlilik. Perişan, Farsça, düşkün, harabe halinde. Pervane, Farsça, bir şeye tutkuyla bağlı kimse. Peykan, Farsça, ok, mızrak. Peyrev, Farsça, askeri birlik, ordu birliği. Pürüz, Farsça, engel, mani, zorluk. Pürünefs, Arapça, saf, temiz. Pürüzsüz, Farsça, engelsiz, sorunsuz, düzgün. Pürhüz, Farsça, hüzünlü, üzgün. R harfi. Raci, Arapça, dönüş yapan, geri dönen. Rakım, Arapça, yükseklik, boy. Rasih, Arapça, sabit, sağlam. Ramazan, Arapça, İslam'da oruç ayı. Reşit, Arapça, olgun, akıllı. Ruh, Arapça, can, hayat. Ruhani, Arapça, manevi, dini, metafizik. Rüya, Arapça, uyurken görülen hayal, düş. Rüşvet, Arapça, rezil olma, itibar kaybı. Renk, Türkçe, görülebilen ışığın çeşidi.
S harfi. Saadet, Arapça, mutluluk, refah, huzur. Sade, Arapça, katkısız, basit, süssüz. Sadık, Arapça, doğru, güvenilir. Safahat, Arapça, sayfa, bölüm, eser adı. Sakın, Türkçe, bir şeyi yapmaktan kaçınmak. Sarhoş, Türkçe, alkolden etkilenmiş, ayılamayan. Sancak, Arapça, bayrak, flamaya benzeyen simge. Sathi, Arapça, yüzeysel, geniş alanı kapsayan. Seyir, Arapça, gezi, yolculuk. Ş harfi. Şahane, Farsça, muhteşem, görkemli. Şair, Arapça, şiir yazan kişi. Şaka, Arapça, eğlence amacıyla yapılan söz. Şan, Arapça, ün, itibar, şöhret. Şehit, Arapça, vatan uğruna ölen kimse. Şefkat, Arapça, merhamet, sevgi, acıma duygusu. Şen, Türkçe, neşeli, mutlu, eğlenceli. Şevk, Arapça, heves, istek, coşku. Şükür, Arapça, minnet, teşekkür. T harfi. Tahir, Arapça, temiz, pak, masum. Taht, Arapça, kral veya padişahın oturduğu sandalye. Talih, Arapça, kader, şans, nasip. Tasvir, Arapça, betimleme, resmetme, anlatım. Tecrübe, Arapça, deneyim. Teşebbüs, Arapça, girişim, deneme, çaba. Teşvik, Arapça, cesaretlendirme, motive etme. Tılsım, Arapça, sihirli nesne, büyü. Tutku, Türkçe.